Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, neşelendik biraz. Arkadaşlar biraz dertleşmek istiyorum. Öyle bir şey yaptım. Yayın yapayım istedim. Arkadaşlar yani bundan sonra ben kanalımda ya zaten benim natal haritamda da ay balzamik konuma gidiyor. Yeni projeler peşindeyim. Dolayısıyla tamam, yaptık ettik, kanalımızda bir sürü astroloji ile ilgili açıklamalar var. Onları izlersiniz. Ama yeni projeler geliştirmeye çalışıyorum. Yani bu yüzden açıkçası durumu da size netlikle izah edeyim. Yani bana küfür etmiş olmanız veya şey yapmış olmanız pek mühim değil. Çünkü bana zaten en başından beri küfür ediyordunuz yani. Bunları önemsemiş olsaydım en başından beri yayın yapmazdım. Burada sadece yeni projeler peşindeyim arkadaşlar. Dolayısıyla da yeni projeler peşinde olduğum için pek zaman ayıramıyorum. Hani benden burç videosu istiyorsunuz, bilmem ne istiyorsunuz, onu istiyorsunuz, bunu istiyorsunuz ama yani bunlar bana biraz yani çok ya da herkesin yaptığı şeyler arkadaşlar. Yani gidin onları takip edin. Benden burç videosu, tamam ben burç videosu yaptığım zaman hani daha çok seviyorsunuz. Çünkü hani size net açıklıyorum. Daha önce yaptığımız burç yorumlarını biliyorsunuz. Yani sizi anlıyorum ama ben size daha güzel şeylerden bahsetmek istiyorum. Yani daha verimli olmak istiyorum. Dolayısıyla kanalımda bu yüzden yayınları durdurdum. Yani burada ayım da malzemeye doğru gidiyor progres haritada. Yeni bir buluş peşindeyim. Yeni projeler peşindeyim. Yeni çalışmalar içindeyim. Pek zaman bulamıyorum. Dolayısıyla hani bahane aslında. Burada kaderi biraz manipüle etmeye çalışıyorum. Yani birazcık da içimizdeki o zebilleri <laughs> şey yapmak. Yani fırsat bu fırsat, bir tane tokat ben de buraya mı diye arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde söyleyeyim, lanse ediyorum. Yani bana küfür ettiniz, ben de yayını bıraktım falan gibi sen de. Aslında olayın aslı da şu. Yani bana zaten küfür ediyordunuz. Bu problem hani tabii ki benim kendime saygım var. Kendime küfür ettirmem ama burada yani emek veriyorum burada, yani biraz el insaf yani sizde. Ama arkadaşlar kanalımızda gerçekten içerik olarak bayağı dolu. Ben bunlardan daha iyi içerikler hazırlamaya çalışıyorum şu anda. Dolayısıyla pek zaman bulamıyorum. Cuma, cumartesi, pazarlarımı da boşalttım artık. Dolayısıyla yani danışmanlık konusunda da pek hani eskisi gibi çok fazla danışmanlık almıyorum artık. Özel danışmanlıklar veriyorum. Ondan sonra işte öğrencilerimizi yetiştirdik, kardeşimi yetiştirdim sizlere. Yani daha çok danışmanlıkları onların üzerlerine paslıyorum arkadaşlar. Zamanım yok çünkü. Burada hani size yayın yapacak bile zamanım yok. Hani bırak şey yapayım. Dolayısıyla ben de bunu bahane ettim. Madem zamanım yok, burada zaten bunlar bana küfür edip duruyorlardı. İki tane tokat da ben vurayım bunları diye. <laughs> Dolayısıyla bu şekilde bir şey yaptım.
Yani bu şekilde lanse ediyorum. Neyi nasıl lanse ettiğin çok önemli arkadaşlar. Bu da size bir ders olsun, uygulamalı ders. Buna biz kaderde enerji yönetimi diyoruz. Yani manipülasyon diyoruz. Ama bakın insanları manipüle etmiyoruz. Kaderi manipüle ediyoruz. Burada kader zaten benim kendine çeki düzen ver diyor. Yeni bir şeye başla diyor. Dolayısıyla ben burada kimseyi kandırmadım. Yani evet bana küfür ediliyordu zaten. En başından beri de ediyorsunuz yani. Benim hater'ım çok fazla. Dolayısıyla niye? Çünkü çok fazla verimliyim. İnsanlara çok yani verimli içerikler üretiyorum. Sadece benim YouTube videolarımdan astroloji öğrenmiş olan insanlar var. Hani birçok insan, birçok öğrencim var benim. Başka piyasada işte astrologlardan eğitim almışlar ama öğrenememişler. Ve benim YouTube videolarımdan öğrenen kişiler var. Dolayısıyla hal böyleyken kanalımda video kakılı dolu. Ben daha fazla zengin içerikler, daha geliştirilmiş içerikler, daha önemli projeler peşindeyim. Dolayısıyla açıkçası bu zamanda pek de sosyal medyada açıktan yayın yapıp da şey yapmak bana pek mantıklı gelmiyor arkadaşlar. Bu yüzden biraz ara verdim. Tabii ki geri döneceğim. Geri dönüşüm yeni bir projeyle olacak. Yani hatta birkaç tane projeyle olacak. Eğitim sistemimiz değişecek. Birçok şey değişecek arkadaşlar. O yüzden yeni sınıf bile açmıyorum. Bakın. Yani şey olarak, temel seviye olarak yeni sınıf açmıyorum. 2021'in Eylül aylarında falan duyurularını yapacağım. Yeni sistemimizle olacak. Ondan sonra yeni projeler geliştiriyorum. Yani biraz geri çekilmemin nedeni bu. Ancak size bunu söylediğimde pek ilgi çekici olmuyor. Ama öbürkü türlü lanse ettiğimde pek biraz daha ilgi çekici oluyor. Öyle lanse edip sonra da bunu açıkladığımda daha da ilgi çekici oluyor. Biz buna arkadaşlar kaderde manipülasyon diyoruz. Enerji yönetimi. Yani zaten benim haritamda şu anda böyle bir durum var. Dolayısıyla geri çekilmem gerekiyor. O yüzden de ben geri çekilmek zorundayım. Çünkü neden? Çünkü tırtılın kelebek olması gerekiyor. Ve bunun için de bir zaman gerekiyor. Dolayısıyla da arkadaşlar kanalımızda bir sürü içerik ürettik. Zaten astroloji ile ilgili dediğim gibi bir sürü yani kişiden eğitim almış, astrolojiden hiçbir şey anlamamış ama benim YouTube videolarımdan astroloji çözmüş binlerce burada insan var. Dolayısıyla aramıza yeni gelen arkadaşlar beni anlayışla karşılasınlar. Geçmiş yayınlarımızı izlesinler. Onları izleyerek gelsinler. Çünkü yeni projelerim olacak, yeni durumlarım olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Mesela yani açıkçası düşünüyorum, yani astroloji içeriği üretmek de biraz mantıksız gelmeye de başladı açıkçası. Zaten benim bir sürü öğrencim var. Yani ben zaten Eksantrik İlimler Akademisi bünyesinde zaten eğitim vermekteyim. Dolayısıyla zaten öğrencim var. Yani açıkçası YouTube üzerinde bir şeyleri anlatmak da pek bana mantıklı gelmemeye başladı. Yani YouTube içeriği üreteceksem de böyle daha değişik içerikler üretmenin peşindeyim. Mesela örnek bir projemiz var. Yani gerçi bu çok küçük bir proje ama mesela işte valla karavan videosu yapsam daha mantıklı. Yani daha çok izleniyor karavan videoları. Yani burada bunu astrolojiyle nasıl birleştiririz? Yani mesela yani bunun peşindeyim birazcık daha. Hani ondan sonra mesela işte Ertan Çalışkan var. Belki takip ediyorsunuzdur. Ondan sonra bir dakika size şöyle göstereyim.
Olarak birinci eve bunu getirdi.
Şöyle göstereyim. Mesela Ertan Çalışkan var. Mesela onunla birlikte bir 4 gün geçireceğim. Arkadaşlarımızla birlikte. Biraz astro gezgin tarzı böyle. Ondan sonra karavanla mesela benim hem ya ürettiğim içerikler benim hayal ettiğim şeyler olmalı. Yani hayallerimi de gerçekleştiriyor olmalıyım bu içerikleri üretirken. Yani burada birazcık daha değişik şeyler yapmaya çalışacağım. Ondan sonra yani bu tarz böyle yani karavan videosu yapsam daha çok izleniyor arkadaşlar. Hani karavan alıp da hani şunu bile düşünmeye başladım. Hani karavan alıp da acaba astro gezgin mi yapsam? Vallahi bak hani gerçek söylüyorum. Bunu yapsam daha mantıklı. Hani daha çok içerik şey yapıyor. Hani şimdi diyeceksin hocam ya burç yorumu yap. Daha çok izleniyor. Ya arkadaşlar yani bana saçma, yani herkes burç yorumu yapıyor zaten. Ben herkesin yaptığı bir şeyi yapmam. Anlatabiliyor muyum? Herkesin yaptığı gibi yapmam. Bak benim eğitim sistemim farklıdır mesela. Ben marjinalim. Benim tepemde Uranüs var. Sağım solum belli olmaz. Yani millet gider Anya'ya, ben giderim Konya'ya kardeşim. Tamam mı? Dolayısıyla milletin gittiği yoldan, gittiği şeyden gitmem. Bak mesela benim bütün derslerim uygulamalıdır. Niye? Çünkü kimse uygulamalı ders yapmıyor. Dolayısıyla ben en riskli olanı yapıyorum mesela. Ama o yüzden beni seviyorsunuz, değil mi? Benim öğrencilerim o yüzden beni sever. Benim en büyük reklamım da YouTube değildir yani. Benim en büyük reklamım zaten öğrencimdir. Öğrencim bana öğrenci getirir. Öğrencim bana yeni birini katar. YouTube'dan pek fazla zaten verimli bir şey olduğu yok. Dolayısıyla yani anaokul seviyesinde kanalımda zaten birçok video mevcut. Girer izlersiniz. Aramıza yeni gelenler mutlaka baksınlar arkadaşlar. Ama benim yeni projelerim var. Dolayısıyla tabii ki bu arada da bana o tahminlerimde 2 gün yanıldım diye ki bugüne kadar şimdi 2 gün yanıldım bana küfür ediyorsunuz lan. Oğlum bütün astrologlar yanıldı lan. Hani Nisan ayında patlıyordu ya piyasa.
Yani sizin yani gözünüz nereye bakıyor bilmiyorum ama arkadaşlar koskoca Satürn Venüs Uranüs karesini, yani burada Satürn Kova'da 12 derecede Venüs Uranüs'e giderken 23 Nisan'a kadar nasıl bunu görmüyorsunuz? Ha bunu nasıl? Hani bunun hesabını kime soracaksın şimdi? Hani piyasa çok iyiydi yani, tepelere çıkıyordu ya. Hani bütün astrologlar tepelere diyordu ya. Hani bütün ekonomistler tepelere diyordu ya. Hadi ekonomistler astrologlar zaten anlamaz da. Hani bütün astrologlar öyle diyordu ya. Hani Nisan ayının sonu muhteşem olacaktı. Öyle diyordunuz ya bana. Arkadaşlar dip yaptınız daha bugünden. Dur ben size söyleyeyim, 23 Nisan'a kadar daha ne dipler göreceksiniz. 23 Nisan'a kadar hani ben size son bitiyor vereyim de 23 Nisan'a biraz izleyin piyasayı. Hemen sazan gibi atlamayın. 23 Nisan'a kadar bekleyin. Ondan sonra altlardan kripto paraya tekrar ya ben gireceğim ama siz bilemem. Ne yaparsanız yapın, beni ilgilendirmiyor. Altın, gümüş ben zaten alıyorum, her zaman da alacağım. Yani bana tavsiye ver diyorsun. Ya ben ne diyorum, ne diyeyim sana daha ya? Altın, gümüş işte. Altın, gümüş, kripto para. Kripto parada düşükken alacaksın. Altın, gümüş alıyorsan uzun vadeli alacaksın. Anlatabiliyor muyum? Zaten bu aralıktan sonra kriptoya güvenmeyin. Ben kriptoda yokum aralıktan sonra kardeşim. Çünkü neden? Zorlayıcı bir piyasa var. Zorlayıcı bir piyasa var. Yani dolayısıyla ben ne orada para kaybedeyim ki ya? Ben kazanmaya geldim kardeşim. Kusura bakmayın. Yani siz macera istiyorsanız girin kripto parada oynaşın. Beni ilgilendirmiyor yani. Burada ben kazandığıma bakarım. Yani dolayısıyla biz şu anda hani toplayabildiğim kadar gümüş ve altın topluyorum. Kripto para topluyorum. Ama kripto parayı da dediğim gibi Aralık sonuna kadar topluyorum. O da şu anda dediğim gibi hep alsat yapıyorum. Ben kripto parada mantığım benim alsattır. Yani en alttan alırım, üstten satarım. Ne zaman üstün ne zaman geldiğini bilmem lazım. Bunu da astrolojik olarak tahmin ediyorum. Zaten özel kanallarımda öğrencilerime de söylüyorum. Onlarla aynı şekilde bu kafada gidiyoruz. Sizlere söyledim de ne oldu? Küfür ettiniz. Zaten saygı duymuyorsunuz. Zaten içerik olarak da pek like alan bir içerik değil yani. Tamam mı? Dolayısıyla hani üretmemin de bir anlamı yok. Diyorum ya, karavan videosu yapsam daha mantıklı yani, tamam mı? Hani karavanla bir yerlere gitsem, gezsem daha mantıklı. Milletin haritasına baksam daha mantıklı valla. Hani valla onu düşünüyorum yani. Bu tarz içerikler yani YouTube mesela ya da ne bileyim bir sürü karavancı arkadaş var yani. Onlarla ortak projeler ya da gezginlik yani. Ondan sonra tabii ben gezemem de yani çoluğum çocuğum var, sabit bir hayat. Benim için daha kurgu şu anda. Ama en azından arada bu tarz içerikler, işte 4-5 içeriği bir kerette çıkarmak gibi böyle. Mesela Ertan arkadaşımız sağ olsun, Ertan Çalışkan YouTuber'lardan şu an iletişimdeyim kendisiyle. Onun Gezen Otel projesi var. Gezen Otel projesiyle Ondan sonra bir yolculuğa çıkacağız Ramazan sonrasında. 3 Haziran, 4 Haziran, 5 Haziran, 6 Haziran. Bizi Marmaris'in tüm koylarını, Muğla'nın tüm koyları, dağları, bayırları ondan sonra <laughs> da gezdirecek. Ondan sonra tüm böyle yani biraz nasıl diyeyim böyle ayıların, yılanların, çıyanların olduğu yerlerde ya bu tarz içerikler benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani benim de istediğim şeyler. Ondan sonra oraya astrolojiyi nasıl monte ederiz? Onun peşindeyim. Bir. Bu benim en küçük projem. Başka projelerim de var. Yapay zeka üzerine. Ondan sonra sağ olsun arkadaşlarımız var. Birlikte analizler yapıyoruz. Ondan sonra ama tabii ki yani daha olgunlaşmadan sizlere sunabilecek durumda ve çok pahalı maliyetli şeyler bunlar. Hani çok ciddi bütçeler gerekli. Ondan sonra ama ne düşünüyorsam, ne planlıyorsam yine arkadaşlarım için planlıyorum. Bana takipçi lazım değil arkadaşlar. Yani takip etmenize gerek yok. Ben arkadaş arıyorum yani. Canım sıkıldı, arkadaş arıyorum. Muhabbet edecek insan arıyorum. Yani umurumda bile değil. Takip etmişsiniz, etmemişsiniz yani. Bana öğrencim yeter. Bende 800 tane öğrenci var. Yani hepsi benim ailemdir. Hepsi benim dostumdur, arkadaşımdır yani. Yani burada 20.000 tane kanalda hani takipçim var. Ya ben arkadaş gözüyle bakıyorum. Yani takipçi gözüyle bakmıyorum. Dolayısıyla yaptığım içerikler daha samimi olmalı. Yani böyle ne bileyim birlikte çay içelim ya. Ben bunu istiyorum yani. Birlikte muhabbet yapalım, birlikte yemek yiyelim falan. Yani ben bunun peşindeyim. Böyle sanal ortamda hani beni büyütmenizi, böyle bir yerlere koymanızı prens gibi ya da kral gibi değil. Ben böyle hep sizinle birlikte çay içmek istiyorum. Benim hayalim bu. Hedefim bu. Dolayısıyla hani böyle lüks bir hayat yerine tam tersine karavan alıp sefil bir hayat, sizlerle birlikte olan sefil bir hayatı yeğlerim. Ondan sonra karavan fiyatlarına bakıyorum yani bu aralar. <laughs> Yani bakalım. Yani dolayısıyla çok çeşitli projelerim var. Canım sıkkın. Dünyayı gezmek istiyorum. Bilmiyorum. Yani başarabilir miyim? Haritamda diyor. Yani 2023'ten sonra beni yeni bir şeyler bekliyor arkadaşlar. Yeni bir şeyler üretmem gerekiyor. Yani böyle değil. Canım sıkılıyor yani. Bu monoton bir şey bana göre değil yani. Arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden biraz geri çekildim yani. Anlayışınıza sığınıyorum. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlar da merhabalar, hoş geldiniz. Sana takipçim değil, arkadaşım demek istiyorum. Lütfen bana arkadaşın gibi davran. Arkadaşına davrandığın gibi davran. Yani burada ben zaten gaybı bilsem burada yorum yapmam arkadaşım. Yani Facebook'ta ne işim var benim? Sosyal medyada ne işim var? Ben zaten gaybı bilsem burada ne işim var? Hani siz benim hem gaybı bilip hem de burada yayın yaptığımı mı zannediyorsunuz? Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Hiçbir astrolog gaybı bilemez. Dolayısıyla bizler sadece tahmin ve öngörü yapıyoruz. En güzel öngörü yapan en iyi astrologtur. Ama biz yani bizim piyasamız biraz şeydir arkadaşlar. 10 tane bilirsin, herkes seni alkışlar. 2 tane yanıldığında herkes sana küfreder. Böyle bir piyasamız var. Dolayısıyla tüm meslektaşlarımı da saygıyla selamlıyorum. Yani Maalesef zor bir iş. Dolayısıyla hani sizlerle bu anlamda uğraşmak. Dolayısıyla ben içerik formatımı astrolojiyle bir şeyleri birleştirerek yeni bir formata çevirmeye çalışıyorum. Yani bütün her şeyimiz var. Kamera şeyimiz var, bilmem nemiz var. Bir karavanımız yok yani. Hep benim hayalimde bu var ya. Yani bu var. Ama işte eşim boğa burcu, yani sabit bir şey. Yani Hülya'nın biraz sabit bir enerji. Ondan sonra hani bu içerikleri nasıl yaparım? Nasıl bunları çözmeye çalışıyorum. Yani benim de dertlerim bunlar işte. Ondan sonra öyle dertleşmek istedim sizlerle. Olay bu. 3, 4, 5, 6 Haziran Sabus'a bekliyorum Ertan'ı. Ertan'la birlikte bakalım. 4 arkadaş biz buradan. Ondan sonra benim çocukluk arkadaşlarımdan kalan bir tane Erkan diye bir arkadaşım var. Onu akvaryumda besliyorum özel gitmesin diye. Plüton'un tek silmediği kişi. Plüto 11. evden gelen bütün arkadaşlarımı silmişti. Bir tek onu silmedi. <laughs> Dolayısıyla o benim akvaryumda beslediğim bir arkadaşımdır. Yani böyle özel besliyorum onu. <laughs> Erkan. Ondan sonra kardeşim, ondan sonra İsmail birlikte böyle geçen Astro Gezgin'den İsmail, dekoristlerin İsmail tanırsınız belki. <laughs> Astro Gezgin yayınımızda onu Apollo Tapınağı'nın kapısının önünde yatırmış. Koskoca patronu Apollon Tapınağı'nın Didim'de Apollon Tapınağı'nın kapısında yatırtmıştım gece çadırda. Koskoca patronu bu hallere soktum arkadaşlar. <laughs> Yani bana bunlar şey geliyor. Ne bileyim hani izlemeseniz de fark etmez. Benim keyif aldığım şeyler bunlar. Dolayısıyla arkadaşlar ya biraz gezip tozmak istiyorum. Çok yoruldum. Zaten pandemi var. Nasıl yapacağız? O da var. Yani bunu yaptık da öyle o var. Onu nasıl çözeceğiz? Bunu nasıl çözeceğiz? Yani böyle tıkandı yani olaylar. Haritamda da zaten dediğim gibi yani bu şeyi çözmem gerekiyor. Orada bir tekareler var. Beni zorluyor. Yani bunu çözmek zorundayım. Hani siz burada hani kafanız rahat bekliyorsunuz. İlker Şahin bir içerik üretsin de izleyelim yani. Arkadaşlar benim de derdim var yani. Astrolog olunca kaderim bitmiyor ki. Kaderim var. Sadece öngörüyorsun. Ben bunu öngörüyorum, diyorum ki yani işi gücü boş ver, sen şu olayı çöz diyorum yani. Dolayısıyla daha o yüzden geri çekildim. Bilginiz olsun. Ha ama yalnız şu var. O bana <laughs> küfür edenler ya size hakaret etmekten şeref duyuyorum. Size hakaret etmekten, sizinle alay etmekten keyif alıyorum. Ondan sonra içeriklerimizi sonuna kadar izleyip de <laughs> dislike atan kişiler. Yani siz zavallısınız. Çünkü hiçbir şey üretemediniz hayatınız boyunca. Yani benim daha güzel içerikler üretmemi kıskanıyorsunuz biliyorum. Dolayısıyla ama bu benim hoşuma gidiyor. Sizin yani bana imrenerek bakmanız, dislike atmanız benim hoşuma gidiyor yani. <laughs> Dolayısıyla arkadaşlar bilginiz olsun. Yani sonuçta dislike atmanız da benim hoşuma gidiyor. Çünkü YouTube sonuçta dislike'lara da değer veriyor. Yani bu senin trendini arttırıyor. Problem sizin hiçbir şey atmamanız zaten. <laughs> <laughs> Keşke tüm videolarıma dislike atsanız anasını satayım. Problem şu. Arkadaşlar video yani izlenme oranlarımıza bakıyorum. Videoların tamamını izlemişsiniz. Yani hani yüzde mesela başkalarının videolarında hani duyuyorum böyle YouTuber'larda adam gezi videosu yapıyor. Ya diyor videonun şu kadarını izlemişler. Şu kadarını izlemişler. Hani adam ona göre şey yapıyor. Benim videonun hepsini izlemişsiniz. Dislike atmışsınız yani. <laughs> Yok bir de hiçbir şey atmamayanlar var. Yani video 20 bin 30 bin izlenmiş. Bakıyorum dislike oranı 300. Yani buna lan. Yani hiç atmayaydın. Zaten onu benim öğrenciler atmış. <laughs> Dolayısıyla hani ben birazcık daha geniş bir çevreye açılmak istiyorum. Geniş bir çevre deyince yani yeni bir proje. Yani bu karavan olur, başka bir şey olur bilmiyorum. Yani pandemi de var şimdi. Pandemi de önümüzdeki 20 yıl sıkıcı yani. Yani bunun 20 yılın zaten çilesi bitmez. Yani pandemi de, bu pandemi ise başka pandemi var. Dolayısıyla ne yapacağım? Yeni yeni projeler geliştirmek zorundayım. Ama astrolojiyle birleştirebileceğim eksantrik fikirler türetmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu konuyla ilgili fikirleriniz varsa bu videonun altına yazabilirsiniz veya bizi direkt olarak arayabilirsiniz. Nereden bizi arayacaksınız arkadaşlar? Şuradan arayabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Telefon numaramız orada. Hülya Hanım'la iletişim kurarak bize böyle çok eksantrik ama lütfen bana marjinal fikir getirin. Ondan sonra ekstrem şeylerden hoşlanıyorum. Ondan sonra fikri türetirken ondan sonra pandemi sürecini ve şeyini bunların da önümüzdeki 20 yıl boyunca devam edeceğini de öngörerek şey yapın. Aa hocam 10-20 yıl devam mı edecek? İşte falanca astrolog düşecek dedi. Yok şöyle dedi böyle dedi. Arkadaşlar yani ben size şunu söyleyeyim. 20 yıl boyunca şey yok. Yani bu pandemi biter, yani pandemiye şükredin. Pandemi biterse başka pandemiler gelebilir. Dolayısıyla arkadaşlar hani pandemi bitmese daha iyi olur bence. Yani bu çağın grip virüsü gibi bir şey olacak artık yakında. Yani ben biteceğini zannetmiyorum. Daha biz grip aşısına çare bulamamışız. Ya siz ne diyorsunuz yani? İşte falanca astrolog düşecek dedi. Tarih verdi. Ya selam söylüyorum astroloğa benden. Ha neye göre demiş. Daha Satürn Uranüs karesini yorumlayamayan astrolog var piyasada. Hani Satürn Venüs Uranüs kavuşumu Satürn karesini yorumlayamayan astrolog var. Çıkmış öngörü yapıyor. Yani düşeceği zaten belli. Yani benim temel seviye öğrencim düşecek diyor yani. Anlatabiliyor muyum? Ya düşecek diyor. Yani sen diyorsun ki bilmem ne. Neye göre dedin arkadaş sen onu? Ulan gökyüzü zaten ayan beyan düşecek diyor. Biz bir şey önemli bir şey bilmedik ki. Zaten önemli bir şeyi bilmedik yani, anladın mı? Hani övünmüyoruz da hani çok önemli bir şey bildik. Yani ulan zaten hani bunu normal finansal astroloji eğitimi almış olan biri benim en temel seviye öğrenci, hazırlık seviyesindeki öğrenci benim bunu görüyor yani. Anlatabiliyor muyum? Hani siz kimleri takip ediyorsunuz bilmiyorum ama işte dolayısıyla ben biraz daha piyasadan ayrışmak istiyorum. Benim Burada hani günlük burç yorumları yapan böyle bir kanal, Allah korusun. Allah korusun yani. Büyük konuşmayayım da Allah korusun. Hiçbir içerik üretemiyorsam anca onu yaparım. Yani hiçbir içerik üretemediysem bilin ki beni bir gün burada burç yorumu yaparken görürsün. <laughs> Burç yorumu yaparken görürsünüz. Bilin ki İlker hiçbir şey üretememiş. Burç yorumu yapıyor diye. Dersiniz arkadaşlar. Benim birazcık daha ekstrem düşünce ve planlarım var. Kendinize çok iyi bakın. Böyle dertleşmek istemiştim. Bu vesileyle Ramazan sofralarınız bereketli olsun. Sahurlarınız bereketli olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı geceler.